Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition bölüm 13 13 ya da 14'ü çekiyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki bölümde gizli kapı yapmıştık. Biraz kısa tutmak zorunda kalmıştım videoyu. Şimdi bugün onun dekorasyonu yapacağız ve biraz daha güzel göstereceğiz onu ve biraz daha gizleyeceğiz tabii ki de. Etrafına doğallık falan katacağız. Bakalım en son ne yapmışız. O sesi kısalım hemen. Sonra sıkıntı oluyor. Şimdi en son bakalım bir çalışıyor mu? Evet çalışıyor. Çok güzel. Çok da güzel yapmışız. Şimdi ben şurayı genişletmek istiyorum. Tabi bundan sonra yaparız. Bu arada sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Yine her zaman gibi hastayım. Ben niye her videoda hasta oluyorum? Ya da niye haftada bir? Ayda bir falan yeterli bence. Evet, elmas kazma gitti. Demir vardı, demir kazma vardı aynen. Aslında bu gizli kapı şeyini otomatik kapattı. Bu gizli değil. Arkadaşlar gizli geçit demiştim de ben şeyde. Bu hiç gizli geçit olmadı vallahi. Bu şey oldu. Nedir o? Kapı oldu. Otomatik kapı oldu bu. Baksana şuna. Şurayı da birazcık genişletelim. O demir. Alırım. Bu arada benim kendi survival dünyam var. Bu ne ya? Ha. Benim kendi survival dünyam var. Onu da video çekmek istiyorum. Fakat yani onu Minecraft'la alakalı, yani bizim bu çektiğimiz serilerle alakalı değil, neler yaptığımı göstermek için. Yani gelsin mi gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü bayağı bir gelişme yaptım kendi dünyamda. Ben boş kaldığımda, sıkıldığımda falan gidiyorum, sürekli kendi dünyamı oynuyorum. Madene falan gittim. En son madenden dönmüştüm. Ve inanmayacaksınız ama neyse söylemeyeyim. Bayağı bir elmasla geri döndüm. Çünkü Servet 3 kazmam vardı. Bir de Epex dokunuş kazmam. Servet olunca bayağı bir elmas toplamıştım. Bayağı bir. Biliyorsunuz ki Servet 3, hele hele Servet 3 çıkan madenlerin 2-3 hatta 4 katını verebiliyor. Yani ne kadar kazandığımı hesaplayın be. Bir de iki gün madende kalmıştım. Siz de hesaplarsınız işte. Şu kömürleri toplamaya üşendim. Tamam, şimdi bizim o hava kararmış. Tamam, gizli geçit gayet güzel. Ya gizli geçit diyorum, Allah Allah, malzeme takılmış.
Al işte. Neden? Peki neden? Bana bunu açıklayın. Neden böyle oluyor? Bana bir gönderme falan mı yapılıyor acaba? Madene git falan mı denmeye çalışıyor? Ha, bu arada madene de gidebilirim. İsterseniz. İhtiyacım yok ama gidebilirim isterseniz. Şuraları dolduralım ya. Taş gidecek bayağı ama. Ya da andezit de, ha şunlarla kapatalım. Ama bitmiş olsunlar. İşimi göreceklerini zannetmiyorum çünkü. Tamam, şu kadar kapatma yeterli olacak herhalde. Şu andezitle güzel işlerimiz olabilir, o kalsın. Andezit çünkü birleştirince 4 tanesini güzel bir yapı bile oluyor. Kaldım burada ya. Ha. Tamam, bir şuraya da şey yapsak yeterli olacaktır. Ya da gelecek videolarda genişletiriz burayı da. Ya da bu videoda mı yapsam genişletmeyi? Bilemedim ki. Bu arada yapacağımız bayağı bir iş var. Fakat unutuyorum tabii ne yapacağımızı. Mesela şey yapacağız. Enchant masası için gidip deri toplayacağız ineklerden. Ya da çiftlik falan yapacağız. Yani çiftliğimiz var zaten. İnek toplayıp bir sürü inek gezeceğiz. Keşif yaparak inek toplayacağız falan. Enchant masası yapacağız. Büyü basacağız. Eşyalarımıza falan bayağı işimiz var. Bu videoda da yapabiliriz aslında. Yetişirsek. Şöyle yapalım. Evet, bayağı büyük oldu burası. Uzun oldu gerçi. Büyükten kastım. Şuraları şey yapacağım. Hatta onları gelecek videolarda yaparız ya. Isıtınca yaparız. Şeyden kaplayacağım. Şey taşından, nedir o? Kırılmamış taş. Şöyle işaretleyelim. O bambularımız bayağı büyümüş. Zombi git bakayım buradan. Hareket etsene oğlum. Oy, telefon düştü. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ha, siz buraya geçince koşamıyorsunuz. Yürüyemiyorlar, baksanıza şuna. Neyse sen bir öl de.
Bambular bayağı büyümüş. Bakın. Bir yağmurlu havada da bir şey verelim. Şuradan. Köşe değil, en büyüğüne gideceğim ya ben. Ana sen ne yapıyorsun burada? Nereden geldi oğlum bu? Ya bir rahat rahat yüzdürmediniz ya. Yüzeceğiz kardeşim şurada. Yağmurlu havada. Yüzme keyfi. Tamam, bu kadar yeterli. Evimize girelim, yatalım bir. Sabah olsun, işimiz kolaylaşsın. Şimdi şuradan birazcık taş pişirelim. Aa! Hey, özür dilerim. Ya şu fırını açacaktım, öldü ya. Ya of. Bir de ha. Papağan Sillier Giray tarafından katlediliyor. Üzdü bu beni. Bunu da gömeceğiz. Tavuk, kedi, <laughs> tavuğumuz ölmüş mesela. Onu yazmışız. Ya mezarlığı gelecek bölümlerde daha güzel yapacağız da şimdilik. Şöyle bir şeyler yapalım. Maalesef bir mezar daha geldi. Şuradan bir yerde bir çiçek alalım. Ha, şunu alalım. Maalesef kaybettik. Şuradan tabela alalım bir tane. Şunları yerine koyalım. Bir dakika, onun yeri burası değil. Şu tüyünü içeri atacağız. Gömeceğiz. Ya dur, şunu atalım içeriye ya. Şunun altı boş değil mi? Aynen. Güzel papağandı ya. Allah'ım şuraya tıklamaktan bıktım, yeter ya.
Onu da oraya gömdük. Şimdi mezar taşını yazalım. Da şunun sesini kısalım. Tamam. Da tamamen kısalım. Tamam, güzel. Papağan. Ne diyelim ölüm sebebine? Şiddet mi desem? Ha dur. Ne diyeyim ya? Öbürüne kedi saldırısı yazdık. Buna el çarpması. İnsan saldırısı mı desek? Bunlar sessiz geçti biraz, kusura bakmayın. Tamam mı? <laughs> Böyle iyi oldu. İyi olmadı. Öldü ya. Sen yer misin çürük et? Yemezsin. Sosyete. Tamam, bunlar pişiyor. Güzel. Şunları da atalım şuraya. Şimdi biz bu videoda ne yapacaktık? Ha, şeyi güzelleştirecektik, düzenleyecektik. Ben şu şeyleri, taşları falan koyayım be. Hatta şunu alayım. Tamam. Şunu koyabiliriz. Keşif yapmayacağız şu anda. Evet. Şimdi gidelim o taşları alalım şuradan. Ha, kazma yapalım bir tane. Yaptık mı ya da? Yapmışız. Bu telefon niye elimden düşüyor sürekli? Hemen iki tane kazma yapalım. İki tane yapalım, lazım olur.
Tamam, 33 tane yeterli olur inşallah. İnşallah. Hadi 34 olsun. Var mı arttıran? O bunlar bayağı uzamış gene. Şimdi etrafını doğallaştıracağız.
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.
Umarım.
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die.
Şöyle bir şeyler yapalım. Sanki creeper patlamış orada bir yere kaçmış gibi. Umarım çok aşağıda değildir. Ha. Peki bu beni zorlayabilir.
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony.
Şöyle birazcık doğal bir görüntü katmaya çalışıyorum.
Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take.
Umarım katabiliyorumdur.
At the edge of space, calling us to fly away.
O kadar zannetmiyorum ama.
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
Hayır, oraya düşmeyeceğim. Umarım bundan sonrası... Ha, tamam. Abi şimdi. Şimdi ne yapacağız? Şuraya da şundan yapıyoruz.
Al işte gene bir yere çıktık. Tamam, buradan aşağı inmek için bir yol yapmamız lazım olacak. Hayır. Bir dakika. Kaç dakika olmuş lan? Ha. 16 çeyrek geçiyor. Tamam. Oraya bir tane cam mı koysak? Bilmem. Bir yukarıdan gidelim oraya. Gene mi ya? Şuradan gelelim içeriye. Şuradan. Ha? Ne oluyor oğlum burada? Tamam abi kızma, buradan gideriz biz de. İyi de bu sefer de olmuyor ki. Oradan çıkarız. Şuraya bir tane şundan koyacağız. Tamam. Tam buraları hallederiz. Böyle bir yere geleceğiz. Şuraları bir düzeltelim. En önemli yerlerden birisi burası. Peki. Şöyle değil mi? Aynen. Şu anda biraz da doğallık katmaya çalışıyorum ki çok belli olmaz.
Bu video biraz sessiz geçiyor, kusura bakmayın. Tamam, biraz daha doğallaşıyor.
Something's gonna bring the change.
Şu tepeleri de düzeltiriz.
We are meant to take.
Bayağı bir taş ısıtmamız gerekti. Bir dakika, tahtamız vardı mı? Bu ne lan? Yetmez ki bu bana. Yetebilir aslında, bir dakika. 2, 3. Umarım yetmedi, yok.
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with
Tam güzel oldu orası.
Come and fly away with me.
Etrafını taştan yapsak, kırılmamış taştan, çok daha güzel olabilir. 6 tane yetmez bize bunu. Bakalım kaça bölünüyor? 8 tane, tamam. Her birine bir tane kömür. Çok iyi, tamam. Şöyle bölelim. Sen şöyle pişir. Sen. Buralarda bayağı kömür varmış. Benim niye haberim yok bunlardan? Ha, demirlerimiz pişmiş. Bir dakika, en üst mü bu? En üstmüş. Şuraya ekleyelim. Şunu da bölüştürelim. Şuraya, şuraya. Şuraya. Hayır. Şurası dolu. Şuraya ekleyelim. Tamam. Ben oraları bir düzelteyim arkadaşlar. Hatta bunlar da pişti. Şu an zamanınızı almak istemiyorum. Bayağı boş geçti çünkü. Bunları ben halledeyim. Sonra sizlere geri döneceğim. Evet, az sonra dönüyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Size çok ama çok büyük bir sürprizim var. Şu an 1,5-2 saat geçti aradan. Gerçekten çok uzun zamandır bu şey yapıyorum. Gizli geçit inanılmaz güzel oldu. Size bak. Size sadece şunu diyorum. Arkanıza yaslanın ve bunu izleyin. Neden bu? Bakın saat, videoda şu an 21:40. Saniyedeyiz. 21 dakika 40 saniyedeyiz. Ve o kadar uğraştım, o kadar güzel bir şey yaptım ki kendimi de tebrik ediyorum. Size çok güzel olduğunu hak vereceksiniz. Bu arada bakın, bunlar 1,5-2 saatte bunlar bu kadar büyümüş. Tarlaların hepsi full.
Bakın şunu da göstereyim. Hile gene yok. Az öncekilerle aynı şey. Hile yapmayacağımı da yemin ettim sizlere. Bakın bunlar full şeyler. Buralar ne olmuş ya? Ha, buralar zaten öyleydi, tamam. O şarjımız bitiyor. Şarja takayım geleyim bari. Evet, geri döndüm. Şarjı taktım, geri döndüm. Evet. Burayı biraz daha böyle gerçekleştirdim. Burayı videoda mı yaptım hatırlamıyorum. O kadar uzun zaman geçti. Biraz daha ya ne diyorum? Gerçek ya Allah'ım konuşamadım ya. Dilim döndü. Burayı tahta vardı hatırladıysanız. Biraz daha gerçekçi oldu. Şu an ha söyleyebildim. Buradan iniyoruz. Bu arada gizli geçit demiştim ben. Ha burada merdivenle iniyoruz. Bakın. Bu gizli geçit on, bakın buraları da düzelttim. Üstü falan her tarafı düzelttim. İçeride şu an cennet var. Bakın normalde burada şeyler basınç plakası vardı. Fakat bu gizli kapı dedik biz. Gizli geçit dedik. Bakın tuş nerede? Buton var bir yerde. Buton burada. Bakın burada. Buraya basıyoruz. Sonra kapı açılıyor. İçeriği gördünüz değil mi? Şöyle yapalım. İçerinin bir kısmını gördünüz. Evet. Şu an kapandı kapı. İçerisi böyle. Açılıyor, açılıyor. Bakın. Ben burayı yapabilmek için 1,5-2 saatimi ayırdım. Buraya bakın. Burada küçük bir çiftliğimiz var. Burada küçük bir tarlamız var. Burada fırınlarımız. Bu arada buraları kazarken demir falan buldum. Bari bunları da şuraya koyayım. Burada kalsın. Burada tarlamız var. Bunları yeni ektim bu yüzden. Böyle şeyler. Buradan giriyoruz. Bakalım. Burada çiftliğimiz var. Toplayalım. Burası şey gibi böyle sığınak. Acil durum sığınağı. Mesela dışarıda zombi salgını var. Ne bileyim. Zombi salgını ne alaka Minecraft'ta bilmiyorum ama. Ne bileyim evimizin etrafı patladı falan, dışarıda kaldık. Canımız az. Hemen buraya koşabiliriz, kaçabiliriz. Burada canımızı doldurabilmek için hayvanları öldürürüz. Ne bileyim yumurtayla bir şeyler yaparız. Kılıç yaparız. Demirlerimiz var orada. Burada böyle tarlamız var. Yani bu kadar. Ki burayı kazmak, ne bileyim burayı böyle döşemek, bu yerdeki şeyleri toplamak, şuraları yapmak, hayvanları getirmek falan filan bayağı uğraştırdı beni. 1,5-2 saat dedim. Bu videoyu gerçekten çok fazla bir like bekliyorum. Ya abanın ya, ben 1,5 saatimi vermişim size. 1,5-2 saatimi, hatta 2,5. Siz de benden bir like'ı esirgemeyin lütfen arkadaşlar. Sizden bir like istiyorum şu anda. Aa, burnum tıkandı. Nefes alamıyorum, hastayım.
Ha, bu arada buradan tavuk buldum. Bu arada onları şeyden buldum. Buralarda gezerek buldum. Fakat koyunu buradan aldım bir tanesini. Şunları bir toplayalım isterseniz ya. Bayağı şey olmuşlar. Ve bambu yağmuru şu anda.
Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the
Bambular yağdı. Bakalım kaç tane olmuş. Bayağı olmuş. Bu videoya ben kaç like bekliyorum? 500 like bekliyorum arkadaşlar. 500 like gelirse bu videoya. Bir videoda demiş miydim? Tam hatırlamıyorum. Emin değilim. Galiba demiştim. Şey demiştim bir videoda. 500 like gelirse sevdiğim bir Minecraft kanalını göstereceğim demiştim. Aynı şey bu videoda da geçer. <clears throat> Aynı şey bu videoda da geçerli. Bu videoya bir dakika, mikrofon kapalı değildir umarım. Deminden beri elimle kapatıyor olmayayım inşallah. Bu videoya 500 like gelirse sizden çok çok teşekkür ediyorum. 500 like gelirse. Şu an atıyorsunuzdur büyük ihtimal. Her izleyen bir like atsın ya. Bir de o sonraki Minecraft videosunda o takip ettiğim Minecraft kanalını göstereceğim size. Çok severek takip ediyorum kendisini. Bir arkadaşımız yorumda tahmin etmişti onu şeyde. Orada ekmek yapalım bayağı. Oh. Şimdi tahmin etmişti. 12. bölümde galiba. Ya da 12 miydi neydi? Bunları şu şeker kamışlarını toplayalım. Bal kabaklarını toplamayalım. Üşendim. Ya da toplayalım ya. Zarar olmaz. Faydası olur fakat zarar olmaz. Sonraki videolar, ben bu video kaç dakika olmuş? 27 dakika olmuş. Bu video kısa kesmek istiyorum. Ya önceki videolardan dolayı kısa kesmek diyorum. Normalde bu ideal bir video için. Bu dakika. Çünkü normalde daha uzatırdım. 1,5 saattir aynı dünyada olduğum için ve bir sürü şey yaptığım için bu videoyu burada bitirmek istiyorum. O şu tarla ekmemişiz. Tarla ekmemişiz lan. Şunları yerine koyalım. Tarlamızı ekelim. Bu arada hangi videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve buraya kadar umarım izliyorsunuzdur. Çünkü ben en heyecanlı bölüm burası. Ya geçerek izleseniz bile buraya gelirsiniz.
Ben bunu zaten şeyde paylaşacağım. Neydi o? Nedir o? Anket yaptığım yer işte. Neydi onun ismini unuttum ya. İşte orada zaten linkini falan ver. Yani linki değil de videoyu yüklediğimde oraya da yaparım, yazarım. İnanılmaz güzel bir videodu çünkü. Bu video en sevdiğim, yani en çok beğeneceğinizi düşündüğüm ikinci video. Şu an yüklenecek olan. Çünkü yüklenmiş olarak 3 arkadaş neydi o? Fırtına bir gece. O en sevdiğiniz video. Bu da ikincisi olacak diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir uğraştım. Ve çok güzel oldu. Evet. <clears throat> Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. <clears throat> Ya boğazım şey oldu. Gıdıklanıyor. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Evet. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. SillierAilesi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.